Hani bu dinler, bu diller ne olsun? Bu diller ölmesin bence.
Bu bu din çıktığından beri hastalıkla boğuşuyor, boğuşuyorlar.
Hmm.
Arapça çıktığından beri hastalıkla boğuşuyorlar. Eğer eski en eski dilde kalsalardı hastalıklar çıkmazdı.
Hangisi yani o en eski dil?
Virüs mesela piyasaya çıkmadı. Virüs şeyden çıkıyor ya. Hidrojenden bence. Hidrojen.
Den oluyor. Peki, peki şu en eski dil hangisiydi sana göre?
Hidrojenden o da. Nitrik asitten oluyor.
En eski dil hangisi?
İbranice mi demiştin demin?
Ee, bir dil var da Zulca mıdır?
As.
Zulca.
Zazaca. Tabi Zazaca en eski dildir hocam. En eski yazılı dil Zend Avesta'da yazılmış. Zazaca'da.
Hmm.
Tabi Zend Avesta en eski yazılı belgedir. O da Zazaca'ya yakındır.
Ferhat Arastu diyor.
Ha,
Bu şey Bingöl, Tunceli o taraftan konuştuğu Zaza var ya, oraya yakın bir dildir.
ha.
Diyarbakır'da da var herhalde Zazaca.
Doğru söylüyor o zaman.
Yani ona yakın bir şey söylemeye çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Zend Avesta.